Kristal grafiğinde belirlediğimiz yarı yarıya stop bölgesi olan altı bölgesinde tutunma hareketleriyle haftayı kapattığını görüyoruz. Bu bölge altına geri çekilme güç kazanma durumları devam ederse beş on bölgesindeki kesin stop bölgemize kadar devam etme ihtimali oluşturabilir. beş on bölgesine geri çekilme güç kazanma durumlarından sonra altına geçişlerde derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimali oluşturacağından dolayı mutlaka beş on bölgesini kesin stop noktası olarak takip edelim. altı bölgesinde tutunma hareketlerini sürdürerek yapacağı tepkisi hareketlerde ara direnç bölgesi olan altı altmış ve yukarıya yükselişlerin tekrar devam etme ihtimalini oluşturacağı altı seksen beş bölgesindeki önemli direnç bölgelerine kadar tepkisi hareketleri gerçekleştirebilir. altı seksen beş bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak şablon bölgemizin üst noktası olan yedi elli beş bölgesini test edebilir. yedi elli beş bölgesi üzerinde kapanışlar gerçekleştirerek yakın hedef bölgemiz olan dokuz bölgesine kadar sürecek yükselişlerin gerçekleşme ihtimali oluşabilir. Yukarıya tepkisi hareketlerde ara direnç bölgesi olan altı elli beş bölgesi üzerine çıkışlar sağlanmadığı sürece geri çekilme güç kazanma durumunun beş on bölgesine devam etme ihtimali sürebilir. Penguen Gıda grafiğinde belirlediğimiz altı seksen bölgesindeki yarı yarıya stop bölgesinden başlatmış olduğu tepkisi hareketi önemli direnç bölgesi olan sekiz on beş bölgesine kadar devam ettirdiğini ve o bölgeden tekrar geri çekilme durumunu oluşturduğunu görüyoruz. Bu bölgede ara destek bölgesinde tutunmayı sağlayarak yapacağı tekrar tepkisi hareketlerde yukarıya yükselişleri devam ettirme ihtimalini oluşturabilir. yedi on beş bölgesi ara destek bölgemiz. yedi on beş bölgesinde tutunmayı sağladıktan sonra yapacağı tepkisi hareketlerde ara direnç bölgesi olan yedi kırk beş üzerindeki kapanışlarla yedi yetmiş beş ve tekrar yukarıda yapmış olduğu kısa zirve bölgesi olan sekiz on beş bölgesini test etme ihtimalini gerçekleştirebilir. sekiz on beş üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber yakın hedef bölgesi olarak belirlediğimiz sekiz elli bölgesini test ederek yapmış olduğu zirve ve şablon bölgemizin üst noktası olan sekiz yetmiş beşe kadar devam edecek tepkisel yükselişleri gerçekleştirip sekiz yetmiş beş üzerinde yapacağı kapanışlarla kanal bölgesinin üst noktası olan on bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını oluşturabilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında ara destek bölgesi olan yedi on beş bölgesinin altına geçişler oluşursa altı seksen bölgesinde yarı yarıya stop noktamızı önemseyelim. O bölge altına geçişler devam ederse altı kırk bölgesinde kesin stop noktamız var. Bu bölge altına geçişlerden sonra mutlaka kesin stop durumunu değerlendirelim. Petun grafiğinde seksen bir on bölgesinde belirlediğimiz yarı yarıya stop bölgesinde tutum hareketlerini devam ettiriyor. Kısa tepkisi hareketler oluştursa da ara direnç bölgesi olan seksen yedi altmış üzerine çıkış sağlayamadığı sürece bu bölgede yatay süreç devam eder. seksen bir on bölgesi altına geçişler oluşursa ara destek bölgesini önemsememiz gerekiyor, yetmiş sekiz bölgesi. Bu bölge altına geçişlerden sonra yetmiş beş otuz beş bölgesinde kesin stop noktamız var. O bölgenin de altına geçişler devam ederse şablon bölgemizin alt destek noktası olan yetmiş dört bölgesi en önemli destek noktasını oluşturuyor. O bölge altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimali çoğalabilir. seksen bir on bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemizin altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek olarak gözüküyor ve ara direnç bölgesi olan seksen yedi altmış üzerine çıkışlardan sonra yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini arttırarak şablon bölgemizin üst noktasını test edebilir. doksan üç altmış beş o bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla yakın hedef bölgemiz ve kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan yüz bölgesini test ederek yüz bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla yukarıya yükselişlerin ve yeni zirve durumlarını oluşturma ihtimalini arttırabilir. Pinsu grafiğimizde yirmi altmış bölgesinde bulunan yarı yarıya stop noktasından yapmış olduğu tepkisi hareketi şablon bölgemizin üst noktası olan yirmi üç altmış beş bölgesinde tutunmadan tekrar geri çekilerek yarı yarıya stop bölgemiz olan yirmi altmış bölgesine yakın bir şekilde haftayı kapatmış. Bu bölge altına geçişler oluşursa kesin stop bölgemiz olan yirmi doksan bölgesini önemsememiz gerekiyor. yirmi doksan bölgesi altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek kanal bölgesinin alt destek noktası olan on dokuz bölgesine kadar devam etme ihtimali oluşabilir.
yirmi bir altmış bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizin altına geçişler oluşmadan yapacağı tepkisel hareketlerde ara direnç bölgesi olan yirmi iki otuz beş ve yirmi iki doksan beş bölgeleri en önemli direnç noktalarını oluşturuyor. Bu bölge üzerine çıkışlardan sonra yukarı yükselişlerin tekrar devam ederek kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan yirmi üç altmış beşi test etme ihtimalini gerçekleştirebilir. yirmi üç altmış beş üzerinde yapacağı kapanışlarla yakın hedef bölgesi olarak belirlediğimiz yirmi altı bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir. yirmi altı bölgesi üzerine geçişler oluşursa yapmış olduğu kısadaki zirve bölgesi olan yirmi dokuz otuz beşe kadar devam edebilir ve bu bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber de yeni zirve durumlarını gerçekleştirebilir. Tatgıda grafiğinde yirmi altı on beş bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemize kısa tepkisel hareketler oluştursa da kesin stop bölgemiz olan yirmi üç seksen beş bölgesine yakın şekilde haftayı kapattığı için altına geçişler oluşursa stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor. En yakın destek bölgesi yirmi iki yetmiş beş, daha sonra yirmi bir yetmiş beş ve şablon bölgemizin alt noktası olan yirmi yetmiş beşe kadar devam edecek geri çekilme güç kazanma durumlarıyla karşılaşılabilir. yirmi üç seksen beş altında kapanışları oluşturmadan yapacağı tepkisel hareketlerde öncelikle ara direnç bölgesi olan yirmi beş on beş ve yarı yarıya stop bölgemiz olan yirmi altı on beş bölgesi en yakın direnç noktalarını oluşturuyor. Bu bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla yukarıya yükselişleri tekrar devam ettirme ihtimalini oluşturacağı yirmi sekiz kırk beş ve şablon bölgemizin üst noktası yakın hedef bölgemiz olan otuz bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir. otuz bölgesi üzerine çıkışlar oluşmadığı sürece yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini gerçekleştirmeyip bu ara bölge içerisinde güç kazanma durumlarını devam ettirebilir. otuz bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber otuz beş ve yapmış olduğu kısadaki zirve bölgesi olan kırk bölgesine kadar da devam etme ihtimali oluşabilir. Tukaş grafiğinde yakın hedef bölgesi olan on bölgesine yaklaştıktan sonra başlatmış olduğu geri çekilme güç kazanma durumunu yarı yarıya stop bölgemiz olan sekiz kırk beş bölgesinin altına geçiş yaparak o bölgede yatay bir süreçte haftayı devam ettirdiğini görüyoruz. Kesin stop bölgemiz olan yedi elli bölgesi altına geçişler oluşmadığı sürece sekiz kırk beş üzerinde yapacağı tepkisel hareketlerle beraber tekrar yukarı yükselişleri devam etme ihtimalini artıracağı dokuz elli ve yakın hedef bölgemiz olan on bölgesine kadar devam etme ihtimalini gerçekleştirip şablon bölgemizin üst noktası olan on otuz beş bölgesini de test etme ihtimali oluşabilir. on otuz beş bölgesi üzerine çıkışlar sağlanırsa kanal bölgesinin üst noktası olan on üç bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumları gerçekleşebilir.
Geri çekilme güç kazanma durumlarında yedi elli bölgesinde kesin stop noktamız var. O bölge altına geçişler oluşursa yakın destek bölgesi olarak altı doksan beş ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan altı elli beş bölgesi en önemli destek noktalarını oluşturuyor. Bu bölgeler altına geri çekilme güç kazanma durumları devam etme ihtimali oluşursa mutlaka stop durumlarını değerlendirelim. Geri çekilme güç kazanma durumunun kanal desteği olan üç doksan beş bölgesine kadar devam etme ihtimali oluşabilir.